Muhammet Bayram Ekonomi Stüdyom'da konuğum. Hemen işi uzmanına soruyorum. Bugün karar çıkacak mı? Ve bugüne kadar bir rakam telaffuz edilmemesi hayatın olağan akışına uygun bir <laughs> durum mu? Muhammed Bey buyurun.
Hayatın olağan akışına uygun değil. Hayata dair de bunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Türk İş önceki dönemlere göre aslında sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyor. Çünkü Türk İş Başkanı önceki dönemlerde açlık sınırının altını kabul etmiyor açıklamasında bulunmuştu. Bu da yanlış anlaşıldı. Hı hı. Ve açlık sınırının hemen üzerinde bir rakam belirlendi. Şu anda herhangi bir rakam telaffuz etmiyorlar ama şöyle bir yanlış da var. Masada devlet karar verici değil. Hı hı. Aslında işçi ve işveren tarafı burada karar verici. Devletten ve işveren tarafından bir rakam bekliyoruz açıklaması bence yanlış. Hı hı. Çünkü devlet bir rakam söylemez. Sayın Bakan'a söylemiş olduğu gibi işçi ve işveren tarafı karşı karşıya gelecekler. İşçi tarafı ne istediğini söyleyecek ya da işveren tarafı ne vereceğini söyleyecek. Eğer uzlaşamazlarsa adaleti ve burada emeği korumak adına, enflasyona karşı ezilmemek adına bakanlık ya da devlet yetkililerimiz bir karar verecekler. Önceki dönemlerde masadan kalkıldığı zamanlar olmuştu biliyorsunuz. Hı hı. Devletin oy verdiği tarafta asgari ücret belirlendi. O yüzden burada e, yine saat dokuz itibariyle Başkanlar Kurulu'nun toplandığını biliyoruz Türk İş'te. Ve Türk İş bizim çok fazla masada fonksiyonumuz yok. Biz masada dört tane asgari ücretlimiz var. Onlardan bugün yazılı tekliflerini alacağız dedi. Yani bir aşçımız, bir kuaförümüz, bir karayolu işçimiz, bir de habercimiz, gazetecimiz var. Dört, komisyondaki beş kişiden dördü asgari ücretli. Öyle söyleniyor. Burada kişiler yazılı bir şekilde teklifte bulunup bu Türk İş'in de teklifi bu olacakmış. Ancak bence bu e, uygulamada yanlış olabilir tabii. Türk İş'in kendi vereceği karar. Çünkü o temsil ediyor çalışanları. Daha çok sendikalar işte vergide adaleti, çalışan alım gücünü nasıl artırabileceğini konuşmaları daha yerinde olacaktır.
Peki mesela şimdi şey oluyor, ben bakıyorum işte yüzde yirmi olursa bu kadar olur, yüzde otuz olası senaryolar var grafikte. Bu enflasyon verileri şimdi soracağım onu ama e, mesela ağırlıklı olarak yüzde otuz, yüzde otuz iki bandı konuşuluyor.
Evet.
Bu kulislerdeki bu ağırlıklı konuşulan rakam neye göre belirleniyor?
İki türlü aslında.
Ha, İçeriden haber alıyoruz.
Birincisi çok basit. <laughs> Yok.
<laughs> Adı kulis bilgisi.
Kulis bilgisi evet adı.
Mealen evet. <laughs> Bu haberi kim alıyor?
Şimdi
Nasıl alıyor? Kimden alıyor? Buyurun.
aslında bakarsınız ilk otuz iki otuz üç rakamları ben telaffuz ettim. Neden?
Hmm.
Bu işin bir matematiği var.
Tamam, soruyu doğru kişiye sordum yine o zaman.
Çünkü <laughs> estağfurullah iki bin yirmi üç yılında sonunda asgari ücreti konuşurken yüzde otuz yedi puanlık bir enflasyon farkımız vardı. on iki puan da refah payı verildi. iki bin yirmi dördün enflasyonu için verildi bu rakam. Şimdi biz yani sene sonu itibariyle yüzde kırk beşlik bir yıllık enflasyonu bekliyoruz. E geriye kalıyor otuz üç puanlık, otuz dört puanlık bir enflasyon farkı.
Şimdi
Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz. Demek ki en az o olacak. Bir diğeri Cansu Hanım, bu tutarlar olacak yani.
en az ne olacak demek ki? Hmm.
Bir diğeri bütçe görüşmelerinde, bütçe gelir kalemlerinde sigorta prim gelirlerine yüzde otuzluk bir pay verildi. Yani devlet diyor ki ben gelecek sene yüzde otuzluk bir Prim gelir elde edeceğim. Demek oluyor ki en az yüzde otuzluk bir artış olacak.
Şimdi diyor ki mesela e, Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ağar on dakika önce şöyle bir ifade kullanmış. Rakamla ilgili biz işçi tarafıyız, rakam söylemiyoruz. Biz neye rakam verelim? Geçim ortada zaten. Tam da o noktada biz de enflasyon rakamlarını verelim. iki bin yirmi dörtte yıllık enflasyondaki değişimi. Şimdi Ocak altmış dört seksen altı, Şubat altmış yedi sıfır yedi, Mart altmış sekiz elli, Nisan altmış dokuz seksen. Devam edelim.
Pik yaptığı dönemde Mayıs Cansu Hanım zaten.
Ha evet. Şimdi Mayıs yetmiş beş kırk beş, Haziran yetmiş bir altmış.
En yüksek seviye.
Tamam, enflasyonda artış hızında bir düşüş var ama bu demek değil ki hani enflasyon yok ya da fiyat artışları olmayacak.
Enflasyon yok. Enflasyon var.
Bu veriler de hayat pahalılığı da ortaya konduğunda nasıl bir tablo çıkacak? Yani işçi nasıl e, ezdirilmeyecek ya da emekli nasıl ezilmeyecek oluyor yani bu durumda?
Tabi burada, burada en fazla zaten emeklinin, emekçinin sabit gelirini harcama yaptığı kalem gıda. Birinci gıda. İkinci konut, büyük şehirler özellikle. Diğeri sağlık ve eğitim. Konut, sağlık ve eğitim son altı aydır en fazla enflasyon yaşanan kalemler zaten. Şimdi burada bir önlem alınması lazım. Önlem alınıyor, düşülüyor. Baz etkisinden dolayı da bir düşme var ama alınan önlemlerden dolayı da bir düşme var. Hı hı. Bakın F E D dün yirmi beş baz puanlık bir indirim yaptı. F E D bile biz artık faiz indirimini biraz daha öteleyeceğiz diyor. Biraz daha sıkılığı koruyacağız diyor. Dünyada hala enflasyonist ortam devam edecek. Bu enflasyonist ortamda da vatandaşı korumak gerekiyor enflasyona karşı. O yüzden gıda fiyatları geriledi. Yani TÜİK yüzde beşler civarında bir gıda enflasyonu açıkladı. İTO'nun verisi yüzde birler civarında.
Zam artışları, zam artışları azalmış.
Zam artışı, artış hala var.
Evet, evet.
Şimdi burada yüzde yetmiş beşte en yüksek seviyesine ulaşan enflasyon şu anda yüzde kırk yediler seviyesinde, sene sonu itibariyle yüzde kırk beşler seviyesinde yılı kapatacak. O yüzden gerçekleşen enflasyon yüzde kırk beş olacak. on iki puan önceden verilen bir avans var. Bunu düştüğümüzde yüzde otuz üç, yüzde otuz dört. Peki yeterli mi? Yani yirmi üç bin lira olması, yirmi iki bin beş yüzler civarında olması yeterli mi? Yeterli değil. Hı hı. Burada ama vatandaşın kaybını telafi etmek adına önemli. Çünkü enflasyon farkı kendine verilmiş olacak. Bunun yanında biz toplantıda işte Sayın Ramazan Ağar Başkan Yardımcısı da söylüyor. Yani biz e, bir rakam telaffuz etmeyeceğiz diyor. Rakam telaffuz etmeseler de çalışanın hakkını korumak adına, mücadele etmek adına işte çalışanın vergi dilimleri düzenlemesi, verginin, ücretin belli bir sabit oranın üzerine alınması. Bunlar konuşulursa bütün toplumun faydasına. Asgari ücretli yedi milyon diyoruz ama doğrudan dolaylı olarak hepimizi etkiliyor. İşverenler buna göre artış yapacak. Evet. Diğer çalışanlar buna göre artışlar alacaklar.
Yani genel genel maaş skalası asgari ücret ve yapışık modelleme.
Evet, yapışık yani ortanca bir fiyat oluşumu kalktı.
Evet. on yedi ise yirmi, yirmi iki, yirmi üç hadi.
otuz yıllık çalışan bile neredeyse asgari ücrete çok yakın bir maaş almaya başladı.
Hı hı hı.
Tabii bu biraz memurlara yapılan seyyanen zamla birlikte, yirmi iki bin lira çıkmasıyla birlikte gelişen bir süreç. Orada bir memurlara yüksek bir maaş artışı yapılmıştı. Daha sonra enflasyonist ortamdan kaynaklı yüzde kırklar, yüzde elliler zamlar yapıldı asgari ücrette. Hı hı. E şimdi gelinen durumda artık en son olarak yüksek zamlı dönemi konuşacağız Cansu Hanım.
Daha sonra artık biz iki bin yirmi beş bitirdikten sonra iki bin yirmi altı yılında artık iki bin yirmi yedi yılının asgari ücretini konuştuğumuz zaman beklenen, yani hedeflenen enflasyona göre fiyat artışlarını konuşacağız.
Pekala, şimdi aslında vaktim bitti ama bunu da sormak istiyorum. E, dolar otuz beşi kırdı. E, altında da dalgalanmalar var. Şimdi ekonomist olarak sizi yakalamışken yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu şerhi de düşmek isterim. Ne öngörüyorsunuz?
Altın özellikle Fed'in faiz indirimine çok odaklıydı. Hı hı. Fed Başkanı dün açıklamasında gelecek sene dört kere değil iki kere faiz indirimi yapacağını söyledi. Bu da altında bir hareket neden oldu, düş, düşme yönünde. A, dolar da işte pozisyonu koruyor ve güçlenmeye başladı. Altın enflasyon karşısında kendini ezdirmeyecektir. E, altın yatırımcısına yine kazandırmaya devam edecektir. Ama yine tırnak içerisinde söylüyorum, Bitcoin'e ve diğer kripto varlıklara yatırımcılar dikkat etsin.
Evet.
Dün sadece bir saatte yüz otuz milyar dolar yok oldu.
Boğada şu an.
Yani Fed Başkanı bir açıklamasıyla beraber hemen hızlı bir düşüş oldu. Evet. Ve bir saat yüz otuz milyar dolar kayboldu Bitcoin'de. O yüzden vatandaşlar buraya yatırım yapacaklarsa kredi işlem yapmasınlar, borçlanmasınlar.
Pekala, ekonomist Muhammet Bayram, teşekkür ediyorum kıymetli katılımınız için.
Ben teşekkür